Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Toca Life videosu çekeceğiz. Ben o bölüm yapamadım çünkü yanlış bir şey oldu. Bilmiyorum ama. Tam bunu yaparken biliyor musunuz ne oldu? Şöyle yaptı, ben şey yapacaktım. Her neyse ama şimdi yapacağım. Aa, spor. Çok hızlı. Ah, biraz duş alayım ya. Çok yoruldum. Hmm. Duş aldım güzelce. Şimdi ay, boğazım kurudu ya. Su içeyim. Ya, keşke dolap şeyim olsaydı. Ne? Söylediğim her şey gerçekleşiyor. Aa, su dolsun. Heh. Nasıl? Peki söylediğim her şey yoksa gerçekleşiyor mu? Ne? Oh. Nasıl olabilir? Hayır. Kıyafetim değişsin. Hı? Arkadaşlarımı ben çağıracağım. Telefon nerede? Telefon, telefonum gelsin. Telefonum elime gelsin. Arkadaşlarımı alayım. Nereye alsam ya? Benim en sevdiğim arkadaşım tabii ki de Zeynep. Zeynep ama çok dersleri seviyor. Sonra birlikte ders yapacağız. Bu arada biz okula gidiyoruz. Alo Zeynep, Zeynep, Zeynep. Efendim? Acilen bir şey sorun oldu. Çabuk gel. Tamam tamam geliyorum. Hemen. Geldim geldim. Ne oldu? Ne oldu yani Ece? Söylediğim her şey gerçek oluyor. Zaten sen bana her zaman inanıyorsun. Evet evet. Nasıl? Hadi söyle. Tamam. Bu telefonu yerine götür. Gerçekten ben şoktayım. Gördün mü? Gördüm. Aa, bir dakika. Telefonum çalıyor. Annem. Evet, annem aradı. Zaten onu arayacaktım ak- akşam.
Ne? Hı. Ben iyilik gelsin. Bir aklıma bir fikir geldi. Şunu düşüneyim. Hadi konuş. Konuşsana. Hav hav. E, aslında hayvan konuşamıyor yani. Konuş, konuş. Bak şimdi konuş sen yokken. Konuş, konuş. Hav hav. E, galiba sen kafayı mı yedin? Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ece köpekle konuşsun için. Köpek konuşsun. Hı? Ece nerede? Ece orada. Tamam. Ece. Sen nasıl konuştun? Beni korkuttun. Ne diyorsun şeker? Ece sakin ol. Arkadaşım beni konuşmaya şey yaptı. Ben de konuşmayı çok özlemiştim. O yüzden ben çok mutluyum. Gerçekten konuşuyor köpek. Uhu. Zeynep seni çok seviyorum. Ee, seviyorsun biliyorum. Ay, teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Çok teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Çok teşekkürler, teşekkürler. Benim en güzel arkadaşım benim. En güzel. Oy arkadaşlarım diğerlerini de çağıracağım. Hemen arıyorum, arıyorum. Ece sakin ol. Sakin nasıl olayım? Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar gelmeniz gerekiyor. Köpeği konuşuyor. Ya Ece yine bizi şaka yapıyorsun öyle değil mi? Ne şakası? Tamam ya biliyoruz.
Geldiz ya geldiz. Köpeğin konuşuyordu e. O nerede? Gelmeyecekti. Merhabalar. Aa! Kaçmayın bak. Tut. Saçım. Saçım. Seni şuradan tutayım. Hayır hayır. Hayır. Merhabalar. Ya sakin olun. Bak ben çok rahatım böyle. Konuşmayı çok özledim. Hı, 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 hı. Bakın dans ediyorum. Hı, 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 hı. Hı, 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 hı. Kaçın! Aa, ben burada saklanacağım. Ben de buraya saklanacağım. Neredesin? Heh. Ben havuzun içinde hop. Ben. Aa. Bir. Hayır, hayır, merhaba. Galiba ikinci köpekti değil mi? Ne köpeği? Artık ben burası eviniyim. Ha ha ha. Hmm. Eğer beni dinliyorsa bu ezik hepsi bu ezik hepinizi götürün evden kovun. Aa! Ay ne oluyor?
<laughs> Ben çok mutluyum. Ay, kıyafetimi alacağım. Oha. Çok güzeller. Hepsi bana yakış. Çok güzel. Hey, eğer beni dinliyorsan bu bu sümüklü kızı götür evden kov, eğer kovmazsan san, sana hiçbir şey söylemem. Bu arada onu hiç buraya getirme. Sadece köpek olsun ve konuşmasın. Ne? Tamam. Zaten çok korktum. Hayır, o kıyafeti almak istiyorum. Hayır. Hı. Ah. Hı. Geldi sonunda, sana ne kadar özlemişim. Yoksa bir daha normale dönüşmeyeceğim. Ben de. Ben de. Zaten çok kızdım. Şükür. Az önce sana ne yapıyordu? Bana şöyle yapıyordu. Ee, anlatmak birazcık zor. Neden? Hadi söyle. Tamam. Böyle yapıyordu. Hayır. Parmağınla göster, tamam. İşte öyle yapıyordu. Oo, tamam biz gidelim zaten. Gelecek misin? Geleceğim, geleceğim. Ece bay bay. Bay bay. Şimdi köpeği zorla. Bak elini tuttu. Ay. Bu videoya on bin like gelirse. Bir de çektim ya. Bir de bir de um, akşam sinemaya tek gideceğiz arkadaşlarımızla yani. Görüşürüz.